Benim ne suçum var? Benim ne suçum var? Benim ne suçum var? Ne suçum var? Ne suçum var? Anne.
Şey ne çabuk ne kolay
Terbiyesiz, ahlaksız seni.
Yeter ya.
dağıldı sonunda. Neden olmuyor, ne kaldı elimde avucumda?
Nereye gidiyorsun? Çekil Leyla. Kiminle gidiyorsun? Kiminle? Oğuz'la gidiyorum. Duydun mu?
Kimseye anlatamam, çıkmaz sokaklarda bitti sonunda.
Sevdiğim adamla. Oğuz'la. Sevdiğim adamla.
Neden olmuyor, ne kaldı elimde avucumda? Kimseye anlatamam, çıkmaz sokaklarda bitti sonunda. Derdimi anlatamam, tutunmuşum paramparça hayata.